Arkasını döndü, elini uzattı. Onun bu halini görenler şaşkınlığını gizleyemedi. Amerikan Başkanı Joe Biden skandal hareketleriyle gündemden düşmüyor. Biden geçtiğimiz hafta Kuzey Carolina eyaletindeki bir üniversite etkinliğinde konuşmuştu. Konuşması bittikten sonra boşlukta tokalaşmıştı. Bir süre şaşkın bakışlar altında el sıkışacak birini aramış, daha sonra kürsüden ayrılmıştı. Amerikan Başkanı aynı hareketi bir kez daha yaptı. Bu defa Washington'da gerçekleştirilen bir etkinlikteydi. Konuşması bitince yine arkasını döndü, tokalaşacak birini aradı. Ancak eli havada kaldı. Sosyal medya kullanıcıları 79 yaşındaki Biden'ın bunadığını iddia etti. Amerikan başkanının bunadığına dair iddialar daha önce dünya basınında da yer almıştı.